Sen asıl vergiyi alınması gereken yerlerden vergi alacaksın. Uyuşturucu ticareti yapan adamdan vergi alacaksın. Organ ticareti yapan adamdan vergi alacaksın. Uyuşturucu ticareti yapan adamdan vergi alacaksın. Organ ticareti yapan adamdan vergi alacaksın.
İstikametini tamamen şaşırmış.
Uyuşturucu ticareti yapan adamdan vergi alacaksın. Organ ticareti yapan adamdan vergi alacaksın. Bunlar yapılmıyor değerli arkadaşlar.
Ya sen ne yapıyorsun? Farkında mısın? Bu ne sapkınlıktır ya? Bunlara vergi. Bu ne demek biliyor musunuz? Uyuşturuculuk, uyuşturucu satıcılığı yapabilirsiniz. Organ mafyası olarak örgütler kurabilirsiniz. Bunu da yapabilirsiniz. Ya sen ne yapıyorsun? Farkında mısın? Bu ne sapkınlıktır ya? İstikametini tamamen şaşırmış. O zaman gel şöyle bir uyuşturucu örgütünü kur. Bir de uyuşturucu örgütü dışında organ mafyasını da kur. Hiç olmazsa devlet senden bir şeyler elde etsin. Başka bir işe yaramıyorsun. İşte dün bunu kendin grup konuşmanda söyledin. Öyleyse vergi konusunda da maliyeden belli bir tecrübesi var. Dolayısıyla bu adımı atarsa belki bir işe yarar. Değerli arkadaşlar, siyaset bu değil. Bakınız, CHP zihniyetinin asıl gayesini anlamak için son günlerdeki kimi uygulamalara bakmak lazım. Kendilerini ülkenin ve milletin değerleriyle barışmış göstermek için 40 takla atanların buldukları her fırsatta nasıl tek parti faşizmine döndüklerini bu örneklerde açıkça görmek mümkündür. Bu zihniyet geçtiğimiz günlerde Mevlana'nın Vuslat yıl dönümü töreni kılıfı altında asırların birikimi olan bir geleneği yerle yeksan etmeye kalktı. Yerle yeksan etmeye kalktı. Milletimizin uzun mücadeleler sonunda yıktığı Kur'an-ı Kerim'i ve ezanı Türkçe okutma benzeri bir garabet Mevlevi mukabelesi adı altında İstanbul'da sahnelendi.
Allahu Ekber demekten, La ilahe illallah demekten, Sadakallahul azim demekten imtina eden zihniyetin 70 yıl sonra yeniden hortladığına şahit olduk. Asıl zihniyetin Ayasofya'nın ibadete açılmasından, Büyük Çamlıca Camii gibi abide eserlerin, Melike Hatun Camii gibi abide eserlerin ülkemize kazandırılmasından duyduğu rahatsızlığı da unutuyor değiliz. Aradan geçen bunca yıla rağmen demokrasiyi hala hazmedememiş olanların tek parti faşizminin özlemiyle yanıp tutuştukları anlaşılıyor. Biz milli iradeyi güçlendirdikçe bu özlemin emareleri ortaya saçılmaya başladı. Tabii buradaki asıl mesele naatın ve duaların nasıl okunduğundan ziyade niçin bu yola başvurulduğudur. Gerçekten inanıyorsanız dinimizin temel kaynaklarında belirtilen hükümler ve usuller açıkça ortadadır. Buna göre inancınızı, ibadetinizi, zikrinizi yaşarsınız, yaşatırsınız. Şayet inanmıyorsanız da böylesine hassas bir konuda inanç sahiplerini rencide edecek yollara başvurma hakkınızın olmadığını bileceksiniz. Her şey istismar. Her şey istismar. Ve gereken dersi, gereken hesabı sormak suretiyle bunlar alacak. Hazreti Mevlana'nın veya bir başka mürşidin izinden gidiyorsanız, bu yolun asırlara sari geleneklerine saygı göstermek mecburiyetindesiniz. Aynı durum Hristiyanından Musevisine kadar diğer inanç sahipleri için de geçerlidir. Müslümanlar için Kur'an-ı Kerim'in nasıl kıraat edileceğine, ezanın nasıl okunacağına, ibadetin nasıl yapılacağına bırakın o inancın temel kaynakları ve onlardan beslenen alimleri karar versin. Siz anlamazsınız bu işten ya. Kaldı ki bu ülkenin bir din işleri yüksek kurulu var. Buraya sorun. Diyanet Teşkilatı'na sorun. Ama dert başka. Dert bu ülkenin değerleriyle oynamak, istihza etmek. Milletin böyle bir talebi yokken kimi zaman ideolojik, kimi zaman turistik ve ticari hesaplarla dini sembollerimize sataşılmasını art niyetli buluyoruz. CHP'nin kafasında 1940'ların faşist uygulamalarına geri dönüş gibi bir hesap varsa peşinen bunun yanlış olduğunu söylüyoruz.
Korkarız bu işin sonu bir tarihçi yazarımızın da isabetle belirttiği gibi İstiklal mahkemelerini yeniden kurma teşebbüsüne kadar varır. Gerçi bu kafa her fırsatta AK Parti mensuplarını yargılamaktan şirketlere ve gazetelere el koymaya kadar ancak İstiklal Mahkemesi icraatı olabilecek pek çok zırvayı açıkça dile getirmekten de kaçınmıyor. Bu çarpık hesap bizden önce milletten döner. Demokrasi, hukuk devletini, milli iradenin üstünlüğünü maziden atiye kurduğumuz köprüyle inşa etmekte olduğumuz büyük ve güçlü Türkiye vizyonunu zehirleme gayretleri beyhudedir. Ülkemizi geriye değil, ileriye doğru götürecek her hizmetin başımızın üzerinde yeri vardır. Ama milletimizin değerlerine, tarihine, kültürüne yönelik hiçbir terbiyesizliği, hiçbir saldırıyı da hoş görmeyiz. Geçmişte uzunca bir süre ülkemizin enerjisini ve vaktini bu tür konularla heba edenlerin bir kez daha aynı oyunu oynamalarına izin vermeyeceğiz. Önceleri cehaletlerine verdiğimiz sözlerinin ve davranışlarının aslında bilinçli ve kasıtlı olduğunu şüpheye yer vermeyecek şekilde gördüğümüz için kendilerine hak ettikleri şekilde mukabele etmeyi sürdüreceğiz. Elbette bu demokrasi, kalkınma, hak ve hukuk düşmanlarına en büyük dersi sandıkta milletimiz verecektir. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin geçmişte yaşadığı kavgaların ve ödediği bedellerin arka planında bizi siyasi ve ekonomik olarak geri bırakma hesaplarının yattığını artık çok daha net ifade edebiliyoruz.